Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Birkaç hafta önce eski Genelkurmay Başkanlarından Necip Torumtay ile ilgili hazırladığım video şu ana kadar 160 binin üzerinde izlendi. Programın bu kadar ilgi çekmesinin sebebi Torumtay'ın 1990 yılında dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın Musul ve Kerkük'ü alalım şeklindeki talebine karşı çıkmasının ve akabinde istifa etmesinin anlatılmasıydı bu programda. Cumhurbaşkanı Turgut Özal, Türk ordusunun Misak-ı Milli sınırları içinde olan Musul'a ve Kerkük'e girmesini ve kontrol altına almasını istemişti. Dönemin Genelkurmay Başkanı Necip Torumtay karşı çıktı da peki ya dönemin Anavatan Partisi Genel Başkanı ve Başbakanı Yıldırım Akbulut Özal'ın bu talebi hakkında ne düşünüyordu? Parti liderliğini ve başbakanlığı kendisinden devraldığı Özal'ın düşüncelerine katılıyor muydu? Dönemin ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Güneş Taner yaşananları nasıl anlattı? Bu programda Yıldırım Akbulut'un Musul-Kerkük meselesine dair yaptığı açıklamaları ve sürecin diğer bazı şahitlerinin görüşlerini anlatmaya çalışacağım. Rubicon Tarih, Yıldırım Akbulut'un Turgut Özal'la Musul-Kerkük kavgası dosyasıyla başlıyor. Saddam Hüseyin'in liderliğindeki Irak 1990 yılında Kuveyt'i işgal etmişti ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği batılı ülkeler Irak'a askeri harekat düzenlemek üzereydi. Saddam işgali sona erdirme taleplerine kulak asmadı. Batılı müttefiklerin Irak'a yönelik askeri harekatı için geri sayım başlamıştı. İşte bu konjonktürde gündeme geldi Özal'ın Musul'u ve Kerkük'ü alalım talebi. Necip Torumtay ile ilgili biyografik tarzı hazırladığım program Musul-Kerkük özelinde tartışmalara neden oldu. Acaba Musul ve Kerkük'e girilmeli miydi? Torumtay Özal'a itirazında haklı mıydı? Türkiye büyük bir fırsatı mı kaçırmış oldu? Konuya dair fikri olanlar kendi bakış açıları itibariyle yorumladılar Özal'ın talebini ve Torumtay'ın itirazını. Elbette devlet Cumhurbaşkanlığından ve Genelkurmay Başkanlığından ibaret değildi. Devletin diğer kurum ve yetkilileri ne düşünüyordu bu konuda? Hele de Bakanlar Kurulu'na başkanlık eden, yürütmede çok önemli bir konumu olan Başbakan ne düşünüyordu? Dönemin Başbakanı Yıldırım Akbulut 90'lı ve 2000'li yıllarda çeşitli zamanlarda bu soruya cevap verdi, kendi düşüncelerini açıkladı. Akbulut'un açıklamalarından en ilginç olanı 7 Kasım 2001 tarihinde Sabah gazetesinde yayınlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 11 Eylül 2001 tarihinde yapılan terör saldırılarının hemen akabinde gündeme geldi bu konu. Amerika 11 Eylül saldırılarından Irak lideri Saddam Hüseyin'i de sorumlu tutuyordu ve Irak'ın elinde nükleer silahlar olduğunu ileri sürüyordu ki bunun doğru olmadığı daha sonra ortaya çıktı. İlki 1990 yılında yapılan 1. Körfez Harekatı'nın ikincisinin de yapılması ve Türkiye'nin topraklarının harekat kapsamında kullanılması talebi söz konusuydu o günlerde.
New York Times gazetesinin etkili yazarı William Safire, harekata destek vermesi halinde Türkiye'ye Musul ve Kerkük petrollerinden pay veririz demişti. Safir'in bu yazısı sonrasında 1990 yılının ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Güneş Taner'in Sabah gazetesinde bir söyleşisi yayınlandı. 10 yıllık sır başlığını taşıyan haberde dönemin ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Güneş Taner 10 yıldır sır gibi sakladığı Çankaya Köşkü'ndeki Musul-Kerkük zirvesini Sabah'a anlattı ifadeleri yer aldı. Taner'in anlatımlarına göre 1990 yılı Ağustos başında Kuveyt'i işgal eden Irak'a ABD'nin hava harekatı düzenlemesinden önce Çankaya Köşkü'nde Cumhurbaşkanı Turgut Özal, Genelkurmay Başkanı Necip Torumtay, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Doğan Güreş, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral İrfan Tınaz, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Siyami Taştan ve Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis ile ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Güneş Taner'in katılımıyla bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda Özal'ın Türkiye'nin Musul ve Kerkük'ü ele geçirme planı görüşüldü. Taner'in toplantıya çağrılma sebebi olası Irak operasyonunun mali boyutuna dair bilgi vermesiydi. Taner Sabah'a yaptığı açıklamada zirvede ilk olarak Irak'ın askeri gücünün ele alındığını belirterek şunları söyledi.
Komutanlar ellerindeki Irak ordusuyla ilgili tüm dokümanları ortaya koydu. Özal da Irak'ın askeri gücünü tahlil etti. Özal, Irak ordusunun korkulacak büyük bir güce sahip olmadığını, eski teknoloji silahlara sahip olduğunu, bir savaş durumunda bu silahların çoğunun çalışmayacağını, Irak'ın bu geri teknoloji silahlarla ayakta duramayacağını savundu.
Irak 1980-1988 yılları arasında İran'la yaptığı savaşta oldukça yıpranmış ve büyük maddi kayba uğramıştı. Irak-İran savaşında yaklaşık 1 milyon insan hayatını kaybetmişti. Savaşın bir türlü eksik olmadığı bir coğrafya Orta Doğu maalesef. Güneş Taner'in anlatımlarına göre Özal, Musul ve Kerkük'e kadar uzanacak Irak operasyonu için komutanlara "Irak'a girersek ne kadar zayiatımız olur?" diye sordu. Araya hemen Güneş Taner girdi. 30-40 bin arasında zayiatımız olur dedi. Genelkurmay Başkanı Torumtay Paşa Taner'e dönerek "Sayın Bakan'ın askeri bilgisi karşısında şaşırıp kaldım" diye konuştu. Ancak asker kaybına dair kendisi bir rakam vermedi. Taner söyleşide toplantının genel atmosferine dair şunları ifade ediyor.
Torumtay Paşa Irak'a girilmesine karşıydı. Ben de karşıydım. Özal bu konuda kendisine destek bulamadı. O nedenle daha fazla yorum yapmadı.
Güneş Taner, Özal'ın Musul ve Kerkük'ü Türkiye'ye bağlama formülünü de anlattı bu söyleşide. Buna göre Özal o bölgenin ekonomik yönden çok zayıf olduğunu, üretebilmesi ve dışa açılabilmesi için Türkiye'den başka çaresi olmadığını düşünüyordu. Federasyon tezi de Musul ve Kerkük'ü Türkiye'ye bağlama esasına dayalıydı. Ulus devletten federatif bir devlet yapısına gitmek yeni bir konseptti. Özal bunun tartışılmasını istiyordu. Özal'ın düşüncesini böyle aktaran Taner, Musul ve Kerkük'e yapılacak harekata neden karşı çıktığını da anlattı.
Taner itirazını iki nedene dayandırdı. Öncelikle ona göre Musul ve Kerkük sanıldığı gibi çok önemli petrol rezervine sahip değildi. Orada 25 yıllık petrol rezervi kaldı. Parasal değeri ise 100 milyar doları geçmez diyordu Taner. Petrol dışında o bölgede işe yarayacak tek bir şey yoktu ona göre. Toplantıda yaptığı konuşmayı ve düşüncelerini şöyle açıklıyor Güneş Taner bu söyleşide.
Ayrıca orada binlerce askerin şehit olduğu zaman bunu ailelerine nasıl anlatacaksın? Hangi âli menfaat için gireceksin? Girdiğin zaman ne kadar kalıcı olabileceksin? Ekonomiden sorumlu bakan olarak benim işim olaylar karşısında rakamların matematiksel mantığını ortaya koymaktı. O tarihte bu görevi yaptım. 30-40 bin zayiatınız olacak. Bir savaş uçağının bir saatlik uçuşunun maliyeti 10 bin dolar. ABD sınırı açın deyip duruyor, ne kadar açacaksınız? Bir peşmergeye günde bir ekmek, bir şişe su, çok az helva ve peynir verdiğinizi düşünün, 5 dolar yapar. 1 milyon kişi sınırdan girerse Türkiye'nin günde yiyecek için 5 milyon dolar harcaması lazım. Taşıma, barınma gibi giderler hariç. Bütün bunları ortaya koydum.
Güneş Taner itirazlarını ve görüşlerini bu şekilde dile getirdi. Sabah gazetesi haberinde dönemin Genelkurmay Başkanı Necip Torumtay'a, Turgut Özal'ın dış politika başdanışmanı ve özel kalem müdürü Engin Güner'e, dönemin Sağlık Bakanı Halil Şıvgın'a ve nihayetinde dönemin Başbakanı Yıldırım Akbulut'a da mikrofon uzattı. Torumtay, Büyükelçi Kaya Toperi tarafından açıklanan Kürt liderlerin Özal'dan Kuzey Irak'ı ilhak etmeleri yönünde bir talebin kendisine ulaşmadığını söyledi. Necip Torumtay
Turgut Özal ile hiçbir zaman yakın olmadım. Kürt liderlerin talepleri de bana iletilmedi. Ben mesai dışında sıkı fıkı olmadım.
dedi. Kaya Toperi bir gazeteye verdiği mülakatta o günlerde Irak Kürdistan Yurtseverler Birliği lideri Celal Talabani'nin amca diye hitap ettiği Özal'a biz Mesut Barzani ile konuştuk, Türkiye'ye ilhak olmak istiyoruz dediğini aktardı. Toperi Özal'ın bu talebe
Bak Talabani, bir defa büyük güçler buna izin vermez. Kaldı ki bu dönemde bir karış ilave toprak Türkiye için 1000 tane soru ve sorunu beraberinde getirir. Bana göre Türkmenleri de içine alan ve onların da haklarını koruyan demokratik bir federe Irak devleti kurmayı düşünün. Biz size her türlü yardıma hazırız.
yanıtını verdiğini ifade etti. Torumtay'ın Iraklı Kürt liderlerin böyle bir talebi olduğuna dair kendisine bir bilgi gelmediğini belirttiği durum bu. Özal'ın dış politika başdanışmanı ve özel kalem müdürü Engin Güner açıklamasında Özal'ın Musul ve Kerkük'e girme planına Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye içinden destek bulamadığı için vazgeçtiğini söyledi. Güner, Özal'ın rüyasını şöyle anlattı.
Özal, Irak'ın kurulduğu tarihte sınırlarının başta İngiltere olmak üzere bazı ülkelerin dayatmasıyla suni olarak cetvelle çizildiğini, bu arada Türkiye'ye büyük bir haksızlık yapıldığını düşünüyordu.
Irak'ın Kuveyt'i işgalinden sonra sınırların değişeceğini, bu değişiklik sırasında kurulacak masada Türkiye'nin de yer alması gerektiği kanaatindeydi. Musul ve Kerkük'e girmeyi tartışmaya açtı. Ama destek bulamadı, ABD bile istemedi.
Dönemin Sağlık Bakanı Halil Şıvgın ise Amerika Birleşik Devletleri'nin o tarihte Türkiye'den Musul ve Kerkük'e girmesi için telkinde bulunduğunu belirtti. Şıvgın o günleri şöyle anlattı.
Bir gün Özal'a gittim. ABD'nin Irak'ı güney, kuzey ve orta olarak üçe bölmek istediğini, bu konuda Türkiye'nin bir hazırlığı olup olmadığını sordum. Özal şaşırdı, sen nereden biliyorsun diye sordu. Sonra her ihtimale karşı alternatif hazırlıklar yapılıyor dedi. Orada gördüm ki Özal, Musul ve Kerkük bölgesinde yaşayan tüm Araplar, Türkmenler ve Kürtlerin hamiliğini yapmak istiyor. Bu nedenle Talabani, Barzani, Arap liderler ve Türkmen liderlerle görüştü. Ama bunları Türk bürokrasisine kabul ettiremedi. Karşısındakiler Saddam yanlısı çıktı.
Halil Şıvgın'ın açıklamaları da bu şekilde. Gelelim dönemin Anavatan Partisi Genel Başkanı ve Başbakanı Yıldırım Akbulut'un düşüncelerine. Malum Yıldırım Akbulut 1989 yılında Turgut Özal 8. Cumhurbaşkanı seçilince Turgut Özal'ın desteğiyle Anavatan Partisi Genel Başkanlığı'na seçilmiş ve başbakan olmuştu. Akbulut Sabah'a yaptığı açıklamada Özal ile millet için kavga ettim diyor ve şunları kaydediyor.
Musul Kerkük'ü istemekle olur mu? Orada Birleşmiş Milletler kararları var. Amerika, bize yardım edin, güneyde benim kuvvetlerime yüklenecek Irak'ı kendine çek dedi. Yani, sen can ver diyor. Musul'u, Kerkük'ü al demiyor. Özal'ın arkasından konuşmak istemem ama, Bush'a sevimli görünmek için cephe açmak istemiş olabilir. Sorumluluk başbakan olarak bendeydi. Özal'la millet için kavga ettim.
Evet, merhum Turgut Özal'ın, merhum Necip Torumtay'ın ve merhum Yıldırım Akbulut'un düşünceleri bu şekilde. Güneş Taner'in, Engin Güner'in ve Halil Şıvgın'ın görüşlerini de aktarmış oldum. Turgut Özal, Türkiye'nin Musul ve Kerkük'le tarihi bağlarının olduğunu, Irak'la sınır çizilirken Türkiye'ye büyük haksızlıklar yapıldığını, Irak ordusunun o gün itibariyle zayıf olduğunu ve bu koşullar altında Türkiye'nin Musul ve Kerkük'ü alabileceğini düşünüyor. Bu plana karşı çıkanlar ise askeri harekatın Türkiye'ye bedelinin çok ağır olacağını, on binlerce askerin şehit olmasına yol açacağını ve ekonomik maliyetinin de çok yüksek olacağını belirtiyor. Karşı çıkanlara dönemin Başbakanı Yıldırım Akbulut da dahil. İki farklı tez ve argümanları bu şekilde. Konuya açıklık getirmek için tezleri daha detaylı ele almak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir programın daha sonuna geldik. Programı faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Önemli bir mani olmadığı sürece her pazartesi ve perşembe akşamı saat 20.30'da görüşmek ümidiyle. Rubicon Tarihi takipte kalın.